Yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz canlarım, iyisinizdir inşallah. Bugün de dedim biraz şöyle konuşayım. Evi barkı yerleştirdim. Karşı komşum seslenmiş. Ne yapıyorsun teyze diye. Mutfak dolabını sildim canımda dedim. İlle niye çekmiyorsun videoya diyor. Kız olur mu dedim, ev temizleniyor, ahali görür de dedim. Gençler nedir bana dedim. O da dedi ki ben öleyim çek dedi. Bu Allah esirgiye çekerim dedim. Sohbet edeyim de dedim, temizlediğim yeri ama ben temizlesem iyi temizleyeceğim canlarım da. Siz seviyorsunuz kadasını aldıklarım. İşiniz rast gelsin sizin. Sabahla kalk, kahvaltıyı yap, kahveni yap, iç. Ondan sonra evin içinde dolaş, yapılacak işin varsa yap. Bugün de iki bezi hamur yoğurdum. Piro mantısı yapayım dedim. Şuraya koyuyorum, iyi oluyor. Bir yere giderken elini alıp götürüyorsun. Vardığın yerde pişiyor, yeniyor. Eskiden öyle oluyordu. Şimdi gelen olsa çocuklarıma kıyamıyorum, veriyorum. Bir uğraş oluyor yani. Otur otur, namaz kıl, abdest al, aynı. Gelecek var, gidecek var kaygısı yok. Rabbim eski hürriyetimizi elimize getirsin. Elimize versin ki dostlar ağırlayalım, dostlar ziyaret edelim. Neyse sabır imtihanımız da böyleymiş. Biraz daha sabredek bak inşallah. Aşılarımızı da vurunak bak. Canlarım da ondan sonra ne olur hayırlısıyla bağ vaktine inşallah geçerdi. Hep sevdiklerimi şöyle kucaklar. Ne bileyim ya. İçimden neler geçiyor da inşallah. Kurban olduğum Rabbim kendi bilir. Dün yorumda yavrumun biri ailecek Kur'an olduk demişler. Kurban olduğumun Şafi ismiyle şifa bulsun. Korkmasın Allah esirgiye. Eski şeyliği kalmadı. Atlatılıyormuş. Allah'ım size de yar yardımcınız olsun. Geçirirsiniz inşallah canlarım. İşte böyle siz karşılıklı olsak sorsanız ben de anlatsam. Eski kış gecelerini anlatsam. O eski kış geceleri vay. Doğal yenirdi. Oturulurdu soba başlarına. Keçi boynuzları, kuru kaysiler, elma kurusu, armut kurusu, çay, ıhlamur içene göre söz sohbet dinlenilir. Televizyon çıktı, bir sohbet muhabbet girdi araya. İnternetler, videolar çıktı, onlar da iki girdi araya. Şimdi de virüs girdi araya. Rabbim sonumuzu hayır getirsin. İmtihanımız ağır geçiyor canlar. Buna da şükür. Hamdü senalar olsun. Kurban olduğum ağzımızın tadını bozmasın. Şimdi komşum dedi diye mutfağımı tere, dolap, bir dolabını göstereceğim. Sizlerinki gibi olamam, kadanızı alayım, kusuruma bakman, kölesi olduklarım.
İşiniz rast gelsin. Allah'a emanet olun. Gönlünüzde, kalbinizde ne muradınız varsa versin. Uzaktan, yakından beni takip edenler, yorum yapanlardan Allah bin kere razı olsun. Ben sizlere yani ne bileyim gönlümce sevdim, yorumlarınızla sevdim. Sanki daha yakın bir canım, büyüklerim, kardeşim, evlatlarım, torunlarım gibi sizleri çok sevdim. Allah'a emanet olun. İşiniz rast gelsin. Piro mantım hazır. Sabahleyin kalktım, şöyle bir evi toparladım. Dedim ki bir peynir var, yumuşuyor gibi olmuş. Değerlendireyim dedim. Mantı yaptım canlarım. Sizinle de paylaşayım dedim. Yani tarifini yapmadım. Videomda var tarifi biliyorsunuz ki. İnşallah siz de yaparsınız. Sesini duyun kadar aldıklarım. Belki iştahınız olur. Tatil günlerinde yaparsınız. Yumuşayan peynirleriniz ne varsa hiç araya vermeyin. Kahvaltıdan kalanları çok güzel yemek olur. Ben sizler gibi mümkün değil olamam canlarım. Mutfak örtüleri kalktı deniyor. Ben bilmem. Bana göre kalkmadı. Tozlarını aldım, temizledim. Öyle bir başına geçince her yeri birden yapamıyorum. Biz ihtiyarların suçu dolu olur, eksiği dolu olur. Eksiğime bakmayın. Gençlerim maşallah. Vay gençlik vay. Allah ömür versin. Bugün bu kadar burayı temizleyebildim canlarım benim. İşiniz rast gelsin. Allah'a emanet olun. Kurban olduğum Allah'ım elemsiz, kedersiz günleriniz geçsin.